Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yazmam zemini kırmızı, içi çiçekli yazma hanımlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği trend gösterişli bir model. Numarası olan iplerimi veriyorum. Turkuaz rengim yirmi iki numara. Şeker beyazı var. Yazmamın zemin renginden kırmızı üç yüz yirmi sekiz numara. Numarası olan iplerimi verdim. İplerim altın başak hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta üç tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafayı pırpır yapmak için yapıyorum. Normal zürafadan birazcık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi başa kadar alıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum.
Pırpırları boyutunu ayarlayıp ipimi iyice sıkmadım. Parmağımı bastırıp öyle sıkıca çekiyorum. Tekrardan içerisine batıp yapmış olduğum pırpırların uzunca yapıyorum. İki, iki pırpır yapmış kadar uzun yapıyorum. Önceki yapmış olduğum pırpırlar bu yapmış olduğum pırpırımın yarısı kadar. Bu şekil uzunca da bir pırpır yaptım. Araya boş zürafalar yapıyorum. iki, üç. üç tane boş zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafayı bir öncekilerden birazcık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi düğüme kadar getiriyorum. Uzun yapmış olduğum pırpıra geçiş yapıyorum. İkisini bir tutup ortalıyorum. Boşluğun içerisine batarak tepeye bir tane küçük pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Uzun olmuş, uzun olan pırpırımı da tamamlamış oluyorum. Aynı yere batarak üç tane de yapmış olduğum uzun pırpırın yarısı kadar yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Bunu da sayıyorum zürafa olarak bir, iki, üç. üç tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafayı pırpır için yapıyorum. Büyük yapmaya gerek yok. Bir öncekileriyle aynı yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi başa alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak buraya üç tane pırpır yapıyorum. Her çeyizde olması gereken kırmızı yazma hanımlar, bir tane olması gereken yazma. Çok da güzel bir model çeyizlik, tam çeyizlik. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zürafamı yaptım hanımlar. Dördüncü zürafamı bir tık büyük yapıyorum. İçerisinden ipimi geriye alıyorum. Aynı yere batarak üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, ikinci pırpırım, üçüncü pırpırım. üç tane pırpır yaptım. Uzun olan pırpırımı bu yapmış olduğum pırpırların iki katı yapıyorum hanımlar. İki tane pırpır düşünün uzunluğunu. Evet, bu kadar. Bu ara yoluna üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafayı pırpırlar için hazırlıyorum. Bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisine batıp ipimi düğüme kadar getiriyorum. Uzun yapmış olduğum pırpıra geçiş yapıyorum. İkisini böyle ortalayıp Sıkı bir düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batıp buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum hanımlar. Buraya üç tane de buradaki pırpırları hazırlıyorum. Ben birinci sırasını hazırlayayım döneyim hanımlar. Birinci sırasını yapıp tamamladım hanımlar. Pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. İsterseniz kenara doğru kaydırın. Ben çiçeklerini yaptıkça düğümüm kenara doğru kayıyor hanımlar. Sizlere göstereyim. Kenara doğru çektim ipimi. Buradaki yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Orta büyüklükte bir tane pırpır yapıyorum. İpimi yukarıya çıkarıyorum. Pırpırın boşluğundan batarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisinden batarak tepeye bir tane küçük pırpır yapıyorum. İpimi burada kesiyorum hanımlar. Temiz bir çalışma, düğüm görüntüsü olmuyor. Yakma gibi bir sıkıntımız da yok. Yaktığımız zaman yaktığımız yerler, yazmalarımız giysilerimize takılıyor hanımlar. Ben bu şekil düğümleri arasına gizliyorum. Yakmıyorum. Çok zaman böyle yakmadan modellerimi bitiriyorum hanımlar. Aynı boşluğa batarak pırpır yapıyorum. Bu çiçeklerin pırpırlarını yaptıkça yana doğru içerisi doldukça kayıyor hanımlar. Tekrar boşluğun tepesine batıyorum. Aradan geçip boşluğun içerisinden batıp tepeye pırpır yapıyorum. Tepedeki pırpırları çok küçük yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum.
Düzgün bir şekilde indirdim. İğnemle yana doğru çekiyorum. Buradaki fazlalığımızı da alalım hanımlar. Evet, fazlalığımızı aldık. Aynı boşluğa batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Çiçeğimin üçüncü kanadını yapıyorum. Boşluktan batarak tepeye düğüm atıyorum. Aynı boşluğa batarak pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Her bir yaptığım çiçeklerin pırpırlarını, kanatlarını yana doğru çekiyorum. Bakın dibe doğru geldi hanımlar. İçerisine batıp dördüncü çiçeğimin kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Bu pırpırı da yana doğru çekiyorum. Dibe doğru dolu dolu oldu hanımlar. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Boşluğun içerisine batıp çiçeğimin bir tane kanadı kaldı. Onu da hazırlıyorum hanımlar.
Çiçeğimi tamamladım. İpimi kökünden kesiyorum. Dipten kesiyorum hanımlar. Böyle bir güzel bir çiçek oldu. Ben şimdi şuralara da yeşillerle sık iğneler hazırlayayım. Şimdi sık iğneleri yapıyorum. İkinci pırpıra ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak sık iğne yapıyorum. bir, iki. İki tane sık iğne yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum hanımlar. Diğer tarafa da sık iğne yapıyorum. Ortadaki pırpıra ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki. Bir tane de ortadaki bölüme yapıyorum hanımlar. Tekrardan ortadaki pırpıra ipimi sabitliyorum. Pırpırın içerisine batarak sık iğne yapıyorum. bir, iki. İki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekil hazırladım hanımlar. Ben diğer çiçeklerini de sık iğnelerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden yaparsanız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelim çıtır çıtır zarif şık bir model oldu.
Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Bir de bu şekil yazmamın üzerinde tutayım. Kırmızı yazmamın. Renkleri görenler hanımlar, şimdi turkuaz rengi olur mu diyenler yazmamın içerisindeki renkleri o renklerle hazırladım. Turkuaz, içerisinde kırık beyaz var. Şeker beyazı gibi. Şimdi böyle fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım hiç boşluk aralıkları yok hanımlar, bin T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.